Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Durum ne bilmiyorum da bir tane yavru duruyor ama zor durdum. Vay garibim vay. Yemek arıyor lan. Yemek arıyor lan. Yemek arıyor lan. Kurban olurum. Yemek arıyor lan. Yemek arıyor lan. Yemek arıyor lan. Kurban olurum seni yaradana, yemek arıyor lan. Yemek arıyordu lan. Ay. Gel. Gel, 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 gel. Tamam biliyorum, kızıyorum ama ne yapayım, 60. 60, ne yapayım? Yapacak bir şey var mı? Tamam. Gel, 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 gel. Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın. Ben dişim çok ağrıyor. Önce dişçiye gitseydim. Sonra gel, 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 gel. Önce dişçiye gitseydim. Sonra beslemeye gitseydim. Bu garibi göremezdim arkadaşlar. Diğer yoldan geçerdin, göremezdin. Gel. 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 Gel, tamam, gel. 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 Allah'ım nasıl da soğuk. Gel. Sana da cilve yapamıyorum ki kuzum, ben de sıkıntılıyım. Gel, gel, gel. Tamam, teslim ol. Tamam, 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 tamam. <laughs> Altına işiyor kurban olur o. Gel, şimdi gel. Arkadaş olduk, gel. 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 Yaradan sen gönderiyorsun bunları.
Düşünün yani canınız çok yanıyor. Benim halim bu arkadaşlar. Canınız çok yanıyor. Anladınız mı? Dişim çok sızlıyor. Enfeksiyon var. Dedim ki önce gariplerin karnını doyurayım. Sonra Aksaray'a geçeyim. Nevşehir'den Aksaray'a geçiyorum. Çünkü biliyorum onlar beni bekliyor. Dün gidemedik. 2 gün daha gidemezsen hiçbirini bulamazsın. Bunu bekleyeceğim arkadaşlar. Rahat rahat doyursun. Şimdi arabada da korkar yiyemez. Anladınız mı? Yani bunu burada bekleyecek benim durumum yok. Yok. Burada benim bunu bekleyecek durumum yok. Ama ve lakin bu alacağım bunu, rahat olun. Yani burada inanın siz görmediniz yani ben geçerken gördüm. Kafayı yere dikmiş, koklayarak etrafında dönüyordu. Ben arabanın içine bineyim mi kızım? Şimdi arkadaşlar Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Aynı etrafında dönüyordu arkadaşlar. Garibim. Nasıl durdum hemen? Biliyorum şimdi kızacaksınız ama anladınız mı? Elimizde yaş mama vardı ama idareli kullanmamız gerek. Anladınız mı? Çok mamamız olmuyor bu ara. Kolay değil arkadaşlar. Mamalar da pahalı. Yazın bu kadar sıkıntı olmuyor ama kışın oluyor. Yazın mesela hiç ekmek dağıttığımızı gördünüz mü? Yok. Ama yazın kışın hani insanlar nasıl böyle yazın su tüketiyor, yemek az yiyor. Bunlar da aynı.
Şöyle yapalım mı? Ben çok perişanım ya. Bismillah. Şuraya koyalım. Burada hem yesin hem devam edelim. Korkar mı ki acaba? Yani ben yanıma alırım da. Demek istediğimi anladınız mı? Çok soğuk, çok üşüyorum. Yani çok soğuk değil de ben üşüyorum. Bir deneyelim bakalım. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Tamam, tamam. Gel. Tamam. Tamam, bırak diyor. Tamam, bekliyorum ben seni. Bırak diyor. Bekleyeceğiz. Bazen görüyorum işte tavuk şöyle zarar, mama yani mama olmayınca ne yapacaksın arkadaşlar? Ne aç mı bu kalsın hayvanlar? İşte Yaradan onu gönderiyor. Anladınız mı? Yani düşünün ki ben önce dişçiye gider dişimi tedavi ettirirdim. Ağrısı kesilirdi. Ağrısı kesilirdi. Ondan sonra beslemeye giderdim. Ama dedim ki o garipler dedim. Şimdi bunun zaman zarfında 3-4 saat zaman kaybı olacak. Dedim ki önce dedim gideyim. Gariplerin karnını doyurayım. İyi kötü acıyı idare ederiz dedim. İşte Allah ya onlar da acıkmış. Onlar da acıkmış. Onlar da beni bekliyor. Anladınız mı? Ama bu günlerce aç. Hani bu bir günlük falan değil bu. Bak burada Türkiye'nin en işlek şeyi. Yani bu bölgenin en işlek yolu burası. Kim bilir en son ne zaman yedi. Elimden alacak diye de korkuyor yemeğe. Ama dişim öldürüyor beni. Öldürüyor. Allah'ım, Allah'ım kimseye sıkıntı verme. Neredeyse 7-8 gündür antibiyotik kullanıyoruz. Onu bitirince koştu geldi. Hani bir laf var ya. Hem gelin giderim hem ağlarım diyor ya. Vallahi bizimki de öyle ya. Anladın mı?
Oo, Allah'ım, Allah'ım. İş ağrısı pek zor arkadaşlar. Pek zor, pek, pek zor, pek zor. Akşam bir üşütme geldi arkadaşlar. Abo, o beslemeyi yapıp geldikten sonra İşte garip böyledir yani. Şuraya süs köpeğini atsalar şurada 1000 kişi durur. Hem bunun karnı doyurur hem alır götürür. Binlerce taksi gelir arkadaşlar her gün, binlerce, binlerce. Diyorum ya, bölgenin Aksaray Nevşehir yolu burası. İşte Doğu'yu, İç Anadolu'yu birbirine bağlayan yoldur. İşte garip burada aç. Kızım, biraz rahatladın mı? Gidelim mi? Gidelim mi? Karnı nasıl doldu? Ağzım yüzüm hep şiş. Şuralarım falan hep apse. Yok, bazen söyleyenler şu anda haklılar yani, bu hemen bir yaş mamayla kuru mamayı karıştırıp doyabilirdi. Ama dediğim gibi arkadaşlar, hani tavuk olunca mamayı almadım. Biraz da idareli kullanmamız gerekiyor. Kış ayı zor tabii. Yaz ayı gibi değil. Hem o yavruların çok ihtiyacı var yani vücut ısılarını şey tutmaları için. Anladınız mı?
Saat 10 gibi bir araba tavuk doluydu. Bir üstüne kadar, ağzına kadar. İşte anladınız mı? Biraz da kendimi sıkıyorum ki ağrı kesiciyi almıyorum. Midemi çok ağrıtıyor. İnanın zonkluyor. Hadi gel, doydun biraz. Gel. Biraz doydun mu? Gidelim mi? Dur Yasin amca, şunu da yiyeyim. Siz de sabırla izlediğiniz için Allah razı olsun sizlerden. Allah razı olsun. Tanımıyorum ki. İşte merhametli ki el sallıyor. Anladınız mı? Allah'ım razı olsun. Hani belki de takip ediyordur, bilmiyorum. Bazen böyle oluyor. Mesela kamyonla arabayla duruyor. <laughs> Ama o burada duramazdı tabii. Ben bile küçük arabayla zor durdum orada. Abo, Allah'ım sen yardım eyle. Allah'ım sen yardım eyle. Ya Rabbi sen yardım eyle. Ya Rabbi sen yardım eyle. Arkadaşlar ağrı kesici var. Fakat Garibi bir anası severmiş. Bunu yuva bulayım diye uğraşmıyorum. Beni seviyor mu? Cins yavru olduğumu herkes yazıyor. Bana gönder diye. Ama bu garip oldu mu? Doktora gidiyoruz. Şu gözünün biri görmeyen yavru vardı ya. Herkes yazıyor bana gönder diye. Ya bu orada aç kalmış, kimsenin umurunda değil. Bizde hep böyle bir lüks merakı var. Neyse. Bozuk moralim biraz. Ya ben fazla empati yapıyorum ya biraz fazla abartıyorum. Neyse. Sizleri de üzdüm, kusura bakmayın.
Bunu kendi gözünüzde 5 dakika canlandırın. Aç. İnanın aynı yerinde dönüyor. Kokluyor ne bulabilir miyim diye. Kim bilir ne zamandan beri orada. Kim bilir ne zaman yemek yedi. Ben bunu alayım, sevabını alayım diyen yok.